Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam edecek.
Ağzıma atasım var.
Ah ah, işte ödemesi sıkıştıran bir firma sahibi.
Yo, nereden çıktı o?
Ama hani ödemeniz yok muydu?
Var. De.
Biz onu Yapı Kredi ile çözdük.
Arkadaşa 2 ay sonrasını ödememi bir tıkla gönderdim.
Ben de vadesinden önce tahsil ettim. Hatta bir kısmıyla kendi ödemelerimi hallettim.
Firmaları ticarette bir adım öne geçiren Yapı Kredi Banko'yla nakit akışınızı güvenceye alın.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150. Sepette 150 koduyla McDonald's, Pizza Lazza, Salon Burger, Terra Pizza ve daha birçok restorandan favori yemeğini 150 TL indirimle hemen söyle.
Siz de hemen Yapı Kredi Mobil'i indirin, şubeye gitmeden Yapı Kredili olun, firmanıza özel dijital çözümlerden yararlanın.
Eminevim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Eminevim, 35 yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Karşınızda Asperox'tan Sparks bulaşık kapsülü. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, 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 en güçlü performans.
Haydi gel, haydi. Buz gibi eşsiz kahve deneyimiyle Nescafe Express modunu aç. Kim tutar seni?
Kim tutar seni gel. Express içelim.
Sparks, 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 en güçlü performans.
Türkiye'nin en çok satan kadın aerosol deodorantı Emotion'un içeriğinde alüminyum yok, ter kokusunu önlemek var.
Mutlu et kendini ve sevdiklerini.
BİM'de 2 al 1 öde. 1-31 Temmuz tarihleri arasında 2 adet Asperox Sparks Diamond 60'lı bulaşık makinesi kapsülü sadece 438 lira.
Yeni Nivea Luminous Skin Glow anında aydınlatıcı serum. Patentli tiamidol, niasinamid ve aloe vera ile parlaklığın 3 boyutunu keşfet. Leke karşıtı etki, pürüzsüz cilt, ferahlatıcı nemlendirme. Anında 3 boyutlu parlaklık. Nivea Skin Glow serumla ışılda.
Usta ellerin emeği şimdi daha fazla çeşit ve daha fazla lezzetle A101 raflarında sizi bekliyor.
Cildini arındır, ışıltını katla. Nivea Skin Glow Peeling etkili tonik.
Esra Hanım, bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki. Peros Renk Uzmanı sıvı deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.
İşte Benim Stilim yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.
İş görüşmesindeyim. Çık çık.
Her şey yolunda mı?
İnisiyatif almak gibi. Takım oyunu. 4-4-2.
Hayatın dengesi kaçtığında Fuze Tea yanında.
Teoman, Doritos bitiyor, idare eder miyiz?
Şu hayatta bir Doritos keyfim var. Yormayın beni.
Ya siz çiğ köfteyi Doritos'suz yiyemeyenler? Ya sen Aleyna Tilki?
Bir yeşil Doritos olsa bari.
AVM açılışına giden süper kahramanlar.
Hayır abi.
Mahmut abi sen de mi?
Aleyna Doritos!
Sizler, sizler, sizler! Ne Doritos aşkıymış arkadaş. Herkes mi Doritos?
ETS ile her fırsatta tatil.
Bana bir gönüllü lazım. Siz. Sahne fobim var benim.
O zaman tatil mi? Yoksa sen sihirbazdan mı korktun?
Ya beni yok etseydi? Nasıl?
Bravo. Bravo. Tatil için fırsat arayanlar, valizini hep hazır tutanlar. ETS'de fırsatlar bitmez.
Eminevim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Eminevim, 35 yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Büyük indirim. 10 parça tencere seti sadece 5 saniyede tertemiz. Asperox Sarı Güç. Mutfakta mutlak güç. Tencereler dahil.
Asperox Sarı Güç.
Bu havalar kime? Mitsubishi Heavy klimayla her eve.
Mitsubishi Heavy bir klima devi.
Bu fırsat kaçmaz. Üçlü yanmaz yapışmaz tava seti sadece 5 saniyede tertemiz. Asperox Sarı Güç. Mutfakta mutlak güç. Tavalar dahil.
Asperox Sarı Güç.
Mitsubishi Heavy klimalar yalnızca Ford Mitsubishi Heavy yetkili satıcılarında. Hem de 9 taksit fırsatıyla.
Dövüş başlıyor. Hadi bakalım beyler, pamuk eller cebe.
Pamuk eller burada. Cepleri getir.
Hayatımdaki herkes ya dümdüz salak ya ölmek üzere.
FBI! Bu ne sadakat ya. Bu ne kahramanlık be kardeşim.
Yassı Tony. Senin adın ne?
Rüstem Anthony.
Çok mutsuzum. Haberin var mıydı bundan? Dilerim şu odayı FBI dinlemiyordur. Bu ne rezillik ya, bu ne kepazelik. Doğma büyüme New Yorkluyuz. Ya şu şehri kapalı mekanlarda yaşıyoruz ya.
Gibi Eksen'de.
Araç kullanırken aşırı hızdan ve cep telefonuyla ilgilenmekten kaçının. Kazalara sebep olmayın. Unutmayın, trafikte küçük hata yoktur.
Parlayan göz alıcı saçlar için ilk adım sağlıklı saç derisi. İkinci adım beslenmiş saç telleri.
Sonuç sağlıkla parlayan güçlü saçlar.
Botanik bilimin mucizesi şimdi saçlarımda. Yves Rocher.
Sıvı geçirmez alezlerle yatağınızı özenle sarıyor. 50 yıl aşkın süredir size ve yatağınıza iyi bakıyoruz.
Yeni Duru Body Scrub duş jeli. Cildinizi inci tozu peeling tanecikleriyle ölü derilerden arındırır. Hyaluronik asitle nemlendirir, C vitaminiyle aydınlatır. Güzelliğimin merkezi yeni Duru Body Scrub duş jeli.
Golf Bravo'dan Belçika çikolatalı 3 yeni ürün. Karamelize bisküvili karamel biskuit, nefis çikolatalı Chocolate Extreme ve bitter çikolatalı portakallı Dark Orange. Golf kalitesinden yepyeni Bravo'lar. Peki sen keşfe var mısın?
Doyanın kankası, doymayanın abisi, Doymak Bey.
Yiğitlerim! Çok yükseldim ben. Biz ki başarıya hep açtık. Bu uğurda ne popkekler açtık.
Uzatmasak mı artık?
Vakit doymak vaktidir.
Doyana da popkek, doymayana popkek, popkek.
Yves Rocher'den saç dökülmesine karşı uzman bakım serisi.
Güçlendirici prebiyotik şampuan ve yeni dökülme karşıtı yoğunlaştırıcı saç serumu. Anında nüfuz eden akışkan dokusuyla güçlenen saç kökleri. Daha yoğun, gür, dayanıklı saçlar.
Yves Rocher.
Lokma kaldı son lokma. İçtim hepsini hepsini. Hepsiyle hepsi güzel.
İşte Benim Stilim yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.
İşte yazı başlatan o efsane kampanya. Twister çubuklarında milyonlarca bedava seni bekliyor. Çubuklardaki bedava yazılı kodu Algida ile kazan uygulamasına gir. Yeşil etiketli bakkal veya Migros'lardan bedavanı al. Twister.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150. Sepette 150 koduyla Bereket Döner, Little Caesar Pizza, Pasaport Pizza, Pidem ve daha birçok restorandan favori yemeğini 150 TL indirimle hemen söyle.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle 15 dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Erikli, Uludağ'ın zirvesinden gelen eşsiz lezzetiyle sizi doğallığın zirvesine taşır.
Alperen'i teke tekte alırım.
Yo bro, did you see this?
Alperen'i teke tekte alırım.
Demek Kıvanç Tatlıtuğ bana meydan okuyor.
Al abi terlersin. Şaka yapmıştık be Alpi.
Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.
Gerçek tutku soruyor. Heves mi, tutku mu? Tutkuyla akışanlar her zeminde akarlar.
Hop! Hevesle akışanlarsa... Enfes bisküvisi ve akışkan kremasıyla heves değil, gerçek tutku.
Aşkım hadi iş görüşmem başlıyor. Öptüm.
Biraz sizi tanıyalım mı?
Ben yüksek lisans.
Kral ya nerelerdesin ya?
Oğlum.
Halı sahaya geldiğinde yok.
Oğlum iş görüşmesindeyim. Çık çık.
Her şey yolunda mı?
İnisiyatif almak gibi. Takım oyunu. 4-4-2.
Dengelaksi olmuşsunuz.
Gördüğünüz gibi çeşitli pozisyonlar için çağırıyorlar. Ama ben sizinle çalışmayı tercih ederim.
Hayatın dengesi kaçtığında Fuze Tea yanında.
Hayalleri için, mutluluğu için çalışanların yanında 35 yıldır Eminevim var. Ve her geçen gün sizlerle birlikte büyüyen kocaman bir ailemiz var. Ne demiştik? Dile kolay. Çünkü Eminevim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Eminevim, 35 yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Olmuş mu anneninki gibi?
Bayağı güzel. Güzel de bir şey eksik. Heh, işte şimdi oldu.
Ne mutlu bize. Süt aşkımız karşılıklı.
Sen yatırımlarını yönet, anlatma işi bende. Benim bankacım müşterileri yatırımlarını müşteri ilişkileri yöneticilerinden finansal danışmanlık hizmeti alarak ya da mobildeki yatırım menüsünden kolayca yönetirler.
Hallettim bile.
BİM'de 2 al 1 öde. 1-31 Temmuz tarihleri arasında 2 adet Asperox Sparks Diamond 60'lı bulaşık makinesi kapsülü sadece 438 lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.